Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. C S D bekleyen, C S D seven kardeşlerim, C S D yirmi ikinin ikinci videosu da karşınızdayız kanalımızda. Biliyorsunuz Hollanda Ligi'nde ligimize başladık. Takımımız henüz galibiyetle tanışmasa da üçü hazırlık maçı olmak üzere dört maç oynadık. E, dördünü de kaybettik. Hadi üçünü saymayalım, hazırlık maçıydı ama ilk lig maçımızı kaybettik arkadaşlar. Şu an sıkıntılıyız. E, kulüp bizden tabii ki de takviye falan istiyor kulüp, e, para olarak. Şu an bir şey vermeyeceğim. N A C Breda ile maçımız var. Ee, bu video önemli bir video arkadaşlar ilk başta. Onu söyleyeyim. Çünkü niye? N A C Breda maçıyla başlayacağız. N A C Breda'ya ne kadar kıl, ne kadar ayar olduğunu biliyorsunuzdur. Şimdi bu maçı almamız lazım. Ne yapmamız lazım? Bir kere hocam şunları niye böyle oynatıyorsun? Sen ne kadar at az ya tam. Bak. Al abi şöyle. Yani bu adamlar bu, burada oynamıyor. İnadına orada oynatıyor herifleri ya. Yine yeneceğim. Ben size söyleyeyim. Ama hızlı geçeceğim bu sefer arkadaşlar. Atlayacağım maçları. Ah be. Ya niye yine her maç kırmızı kart görmeye başladık biz ya? Allah Allah. beş maç beş mağlubiyet. Hazırlık maçı da olsa beş maçta beş mağlubiyet almazsın. Tam bir kansersin ya C S D. Vallahi artık var ya, siz seviyorsunuz diye çekiyorum ha. İstiyorsunuz diye çekiyorum. <laughs> Yemin ediyorum. Öyle oyunlar varken C S D, C S D'de kanser olmak hiç tarzımız değil. Devam edelim bakalım. Ya C S D aslında e, emülatörü değil de Steam'e gelecek Şubat ayında. E, o geldiğinde başlamak istiyordum arkadaşlar ama siz çok ısrar edince yeni kalıbını da atayım dedim. Sonunda bir tane bir puan aldık. Berabere kaldık deplasmanda. İlk puanımızı aldık ligde. Kötü başladık. üç maç bir beraberliğimiz var. bir puanımız var. E, diğerleri mağlubiyet. Yani iki mağlubiyet, bir beraberlik. Genç Yıldız'da pro sözleşme. Allah'ım ya Rabbim ya. altı maç yaptık. Kurban olayım şuraya bakar mısın ya? Bir kere beraberken altı defa maçı çıkıyorsun, bir puan alıyorsun. Ulan bari biraz oyun biraz şey ver de, shake ver de bize oynayalım ha. Oynat kendini ya. Bu kadar kötü yapma ya. Hiç düşünmüyor mu lan bunlar? Yani bu adamlar oynamazsa... Ha. At lan! Atamaz ki. Hayret! Sesimizi duydun C S D. bir sıfır. Tamam, deplasmanda aldık. dört maç. dört puan. Okey. Tamam Baboli. İlk galibiyet için kutlarım hocam. Teşekkür ederim. Sakatlı atlatmışlar abi. Devam edelim. Let's go. Transfer hedefi demiş. E, defansif orta saha ama kontrol altında. Profile bak. E, biz zaten katılmaya isteksizmiş. iki yüz yetmiş bin mevcut para. E, kaç yaşında bu? yirmi dört yaşında altmış yedilik D O almayacağım ya hocam. Aslında çok önemli bu da. Hoca istiyor ya. Hocanın isteğini kırmamamız gerekiyor. Ama yine de almayacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet abi ver abi. Maaşını keselim. Hocamızın isteğini yapalım ve zaten transfer sezonunda kapandı gençler artık.
Ya hocam bir bırak Allah aşkına. Saçma sapan iş yapma ya. Şurada ilk defa zafer yazdı ya. Şu yeşil ne kadar çok özlemişim ya görmeyi. Vallahi billahi zafer sayısının şeyini göremiyoruz ya. Venlo ile maçımız var. Hızlı bir şekilde Venlo'ya gidelim. Hop. Hop takımlar. Maça başla. Let's go. Helal be. üç iki. Oo, takım bir silkelendi, kendine geldi şu an. Ekstra bir şey yaptığımız yok aslında. Sadece hocanın yaptığı ayarları birkaç tane rütüş yapıyoruz arkadaşlar maça başlarken. Mesela şimdi iki gün sonra bir daha maça girdiği için yorgun adamlar var. Hocanın o yorgun adamları oynatmaması lazım. Al. Ama oynatır. Psikopat. Al şu Duarte'yi oynatsana ya şurada. Adam formda zaten bir de. Oynatmıyor lan. Vallahi billahi ya. Let's go hocam. Ee, evet şu an kadromdan memnunum kardeşim. İşine bak. iki bir. Başarının kilidini de açtık. üçte üç mü yaptık? dörtte dört mü yaptık ya galibiyet? üçte üç yaptık galiba. on puan evet. altı maç. Tamam. Son üç maçı galibiyetle almamız güzel oldu. Okeydir. Let's go. Bu takımı yeneceğim gibi hissediyorum. Bak hocam lütfen lütfen lütfen. Bu adamı oynatacaksın kral. Oynayacak o adam. O adam oynayacak. Duarte'yi oynatacaksın. Güzel güzel berabere kaldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Let's go. Ana sayfa. Hadi. Okeydir. Beraberlik bonusunu da aldık gençler. Şu anda da beş maçtır yenilmiyorum. Şaşarsın. Ama yenilmiyorum şu an. Onayla. Onayla. İlerle. Emmen'le maçım var. Danananın. Altyapıdan hiç mi güzel adam çıkmıyor ya? Altyapı sıkıntı ya şu an arkadaşlar birazcık da. Bir tık da altyapı sıkıntılı. Mesajları okuyamadık. Niye? Bu sezon çıkar mıyız buradan ya? Bir playoff'lara katılabilir miyiz diye düşünüyorum derken geri... Ya yine kırmızı kart ya. Vay arkadaş ya. Tam bir ivme yakalayacağız. Yine birileri çıkıp kırmızı kart görüyor ya. Çık lan. Banka bakiyesi eksi bir milyon dolar. Güzel. Severiz. Merkez forvet. Hmm. Tam güzel kadroyla çıkmış hoca. Yedek kalecim hala yok. E, devre arasında yedek kaleci alabilirim arkadaşlar bu arada. iki sıfır Silva şov yapmış. Güzel yeni bu oradaki. Okey. Şu an sekizinci sıradayız. on dört puanımız var. Birazcık topladık ya. Birazcık topladık. Bozmazsak iyidir arkadaşlar. Beraberlikler hiç sıkıntı değil bu arada. Yeter ki berabere e, yenilmeyelim. Berabere kalmak hiç sıkıntı değil. Ve çok her hafta maçımız var ve bazen iki günde bir maç yapıyoruz. E, burada biraz sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Duarte yine hoca yedek bırakmış. Tamam lan hadi ellemiyorum. Bu sefer senin istediğini çıkacağım. Hadi bakayım ne olacak. Yine kırmızı kart gördüm. Bakar mısın?
Ya vallahi billahi bu bezdim ya. Gel buraya hocam gel. Gel gel. Nerede bizim personel? Bu muydu bizim hoca? Etkileşim. Taktik tavsiyesi. dört dört iki D. Saldırıyor. Dengeli. Yüksek pres değil, dengeli. Tamam mı kral? Dengeli oynuyorsun. Hayvan gibi kırmızı kart görmüyor oyuncuların. Tamam mı kardeşim, hadi. Bu kırmızı kartlardan dolayı mahvolduk ya. Vallahi mahvoldum ya. Ne olmuş? Hollanda milli takımı açıklanmış. Kimse yok tabii ki de bizden arkadaşlar. Olacağını da düşünmeyin yani şu an. Let's go. Almere City. İlerle. Takımda hala eksik mevkiler var. üç bir. Sevdiğimiz skordur. Okey abicim. Çok güzel oynamışız ama biliyor musun? sekizinci sıradayız hala. on yedi puanımız var. Bak, tedbirli oynadığımız zaman kırmızı kart görmüyoruz kolay kolay. Hocayı ikna ettik. Bu özellik güzel. Bazen hocaları ikna, ikna edemiyorduk daha önce C S D yirmi birde falan. Bunu da hocayı ikna edebiliyoruz zorlayınca. Evet, herkes formda. Yenmem lazım artık. Yapma ya. Bundan bir galibiyet alsam var ya, çok güzel form yakalamış olacağım ya. Neyse, yenilmedik, yine de iyidir. Yine de kötünün iyisidir diyelim arkadaşlar buna da. Kötünün iyisidir diyelim. Evet, on sekiz puandayız. Birincinin otuz bir puanı var. Ulan, ulan Roda maçı var birazdan. Hayır, pardon anam. Ne çok istedim ya. Baba yorgun. Confirm it. Master. Abi bir tane defansif orta saha şart arkadaşlar. Bir tane defansif orta saha şart. Bu arada dört tane atmamız çok güzel oldu ama yine de defansif orta saha şart. beşinci sıraya kadar yükseldik arkadaşlar lig tablosunda. beşinci sıraya kadar geldi. yirmi bir puandayız. Nakbre'de yirmi üç puanda. Ezeli rakibim Nakbre'de. İkinci de olsak güzel bu arada. İkincinin otuz puanı var. İkinci de olsak çok güzel olur. Nakbre'de maçı yaklaşıyor. Ne ara geldik ya? Lig bayağı hızlı gitti. İkinci maçımız geliyor Nakbre'de. Kupa maçı değilse. Bakayım. Değil vallahi. on üç maç yapmışız zaten. Evet abi, formdasınız. Şov yapın artık. İşte bu. Aferin oğluma. Güzel. Güzel. Dördüncü sıradayız. yirmi dört puanla. Star F C toparladı kendini. Çok güzel toparladı. Hatta on maçta iki beraberlik, iki mağlubiyet, iki beraberlik, altı zafer var arkadaşlar. Gayet güzel. on maçta on sekiz puan. Hatta iki de beraberlikten yirmi puan. Nasıl ha? Doğru, otuz puan alacağımız yirmi puan aldık. on puan kaybımız var. Doğru. Doğru hesap kardeşim. Kaf-, niye kafamızı karıştırıyorsun? Arkadaşlar çok pardon da. Ben bugün çok esnedim ya. Bayağı yorgunum. Kusura bakmayın. Let's go. Hadi oğlum. Aldık mı maçı da? Şuradan çok korkuyorum ya. Şu adamdan korkuyorum ya. Ama oynayacak mecbur.
Oy ne diyorsun? dört iki. Vay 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 vay. Helal lan size. Helal be kardeşime. Devam ki. Son üç maçtır galibiyet. Son beş maçta dört galibiyet bir beraberlik. Çok iyi değil mi? Vallahi çok iyi arkadaşlar. Let's go hocam. Haydi bakalım. Menajer bizim tam desteğimize sahiptir hocam. Oha! Yine kırmızı kart gördük. Bak. Olsun güzel. Nazar çıktı. N A C Breda'nın üstündeyiz bir puanla. Tamam, formdan memnunlar arkadaşlar. Formda sıkıntı yok. Formumuz gayet iyi gidiyoruz şu an. Playoff'lara kalmam yeterli benim için bu sezon. Yeter ki playoff'lara... Hatta bu sezon çıkmamız bile erken bizim için. Her zaman söylüyorum. Kadromuzu daha iyi yapıp seneye çıkmamız lazım aslında. Bir sene daha bu ligde kalıp Ajax'ın olduğu bir üst lige çıkmayı düşünmüyorum şu an arkadaşlar. Ee, bu ligde biraz daha geliştirirsek, iyi oyuncular alırsak, seneye çıkarsak çok güzel olur. Zaten dur bakayım playoff'lara kaldık mı? Playoff'larda rakibi eledik mi? Ne oldu? Hiç. Devam. Roda güçlü takım geldi. Roda üçüncü sırada mı? dördüncü sırada mı ne arkadaşlar? Tık. Var ya, ilaç gibi bir galibiyet aldık arkadaşlar. İlaç gibi. Bak şu galibiyet var ya, nasıl nasıl yaptı burayı. Bakar mısın şuraya? Roda'yı da altımıza aldık. Çok güzel oldu var ya şurası. Of. Dördüncü sıradayız. otuz puanımız var. otuz iki gol atıp yirmi dört gol yedik. sekiz avarajlıyız. Yalnız birincinin de hiç insafı yok. Birazdan e, F C Oss, N A C Breda ve birinciyle oynayacağız arkadaşlar. üç tane. Hatta ilkini saymıyorum zor diye. Hatta ilki de zor. Bakın. Ne diyor lan? Hayır. Bak. İlk önce ikinciyle oynayacağız. Sonra birinciyle oynayacağız. Sonra N A C Breda ile oynayacağız. Olaya bakar mısın? Yok. İlk sonra N A C Breda ile oynayacakmışız. Birisi çok kötü sakatlandı bu arada arkadaşlar. Çok kötü sakatlandı. Çok sıkıntı çekeceğim bak şimdi ya. Nereden geldi bu iş? Başımıza. Hadi abi F C O'za bir ara vermeyelim. Var ya çok güzel olur. Bu arada tesisi geçirelim hemen. Antrenman sahasını açtık. Akademi yükseltelim hemen arkadaşlar unutmadan. Akademi gel buraya. kırk beş bine mal olacakmış. Kaç? on altı hafta mı sürüyor dedi. Sıkıntı değil. Sürsün. No problem. Allah Allah ya. E-postaları temizle. Aa, onu yeni gördüm. F C Oss. Abi işte şu maç önemli bir maç. Kim sakatlanmış? Forvet mi sakatlanmış? Aa iyi iyi. Ben yine de çünkü forvet bir tık daha iyi. Güzel yendik. Sağ salim buradan çıktık gençler. Buradan çıktık. Şimdi N A C Breda'yla oynuyoruz galiba. Üçüncü sıradayız. otuz üç puandayız. F C Oss otuz dört puanda kaldı ikinci. Çok güzel oldu. N A C Breda'yla şimdi intikam alma zamanı. Yenersem çok tatlı olur. Hadi oğlum be. Liman sakat atlatmış bu arada. Hadi oğlum N A C Breda'yı yenelim be. Maçı izleyeceğim. Hadi oğlum.
Let's go. Bu derbi izlenir. Bu derbi izlenir. Limas gelmiş, sakat atlatmış. Limas'tan başlasam. Ama Limas biraz formsuz. O yüzden ona başlamayacağım. Hadi kardeşim be. Hadi oğlum be. Alın şu maçı. Almadan gelmeyin. Çok zor maç biliyorum. Bastırın oğlum, bastırın, bastırın, bastırın. Üzmeyin beni be. Bir kere de beni üzmeyin. Geldi mi? Ah. on sekiz bin izleyici var. Bastırıyoruz. Baskın oynuyoruz ama golü kim bulacak o önemli. Hadi artık be kral. Üzmeyin beni ya. Atın oğlum. Ha, birer şut. Kısır geçiyor maç. Duarte yine çok formda. sekiz nokta beş ile sahanın en iyisi şu an arkadaşlar. Geldim be kral. Attın be kral. Helal lan sana kral. Adamsın lan sana. Sana he. Adamsın lan sen. Saçlar dökülmeye başladı. Hadi oğlum. Yapma. İlk defa kornerde gol oluyor, görüyorum bu oyunda ya. Bizi bulur ama. Gerçekten beni bulur ya. Atın bir tane daha be. Ya hakikaten mi ya? Hakikaten mi ya? bir sıfır geriden geldi adamlar ya. Puh! Allah belanızı versin sizin ya. Geri zekalı takım. Ne? <laughs> Komedi gibi ya. Beraber kaldık. <laughs> beş dakikada beş gol. iki gol attık. üç üç berabere kaldık. Abi Nakbire de nasıl bozuldu ya? Hiç beklemiyordum. üç birden üç üç. Güzel güzel. Demek ki bazen öyle kızıp sinirlenip arkadaşlar maç atlamak gerekiyormuş. Güzel oldu bu. Neymiş? İş teklifi. İşine bak kardeşim. Abi taraftar hala bana niye güvenmiyor ya? Salak mısınız oğlum siz? Al. Manyaklara bak ya. otuz beş yaşında bu ya. Bırak gitsin. Keko nereye gidiyorsa gitsin. Hayır hayır istemiyorum. Hayır teşekkürler. otuz beş yaşında adamla şey yapacak. Aa, birinciyle oynuyoruz. Bu da bu maç da önemli. Alın bu maçı da. Vallahi Nakbre'de kaybetmek çok güzel oldu ama bu maçı da almamız lazım.
<laughs> Helal lan size. Kırmızı kart gördük kırk ikide ama yine de maçı aldık. Birinci ile yendik arkadaşlar. Şu an birinci kırk altı puanda, diğer ikinci kırk, biz otuz yedi puandayız. Güzel güzel güzel. Abi çok iyiyiz ha. Ben size söyleyeyim mi? on maç, iki beraberlik, bir mağlubiyet, yedi galibiyet var arkadaşlar. yedi galibiyet on maçta. Çok güzel. yirmi bir puan topladık. Son on maçta zaten yirmi maç yaptık. Hadi oğlum. Ligin sonuna doğru yirminci haftadayız arkadaşlar. Vallahi çok güzel oldu toparlanmamız. Çok güzel oldu. Hadi oğlum bunu da yenin be. Ee, takviye yapayım, yapmayı düşünüyorum kulübe. Çok güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. Güzel güzel. Bayağı topladık ya. Playoff'lar gelir mi acaba? Son haftalarda bir yamuk olmazsa arkadaşlar playoff'lar gelir. Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim. Bir yamuk yemezsek son haftalarda playoff'lar gelir diye düşünüyorum. Let's go hocam. Let's go. Performans övelerim hocamız da çok çalışıyoruz demiş. Boş yapma. Şimdi değil. Onayla. Transfer dönemi açıldı arkadaşlar. Evet. Oyuncular yerine geri döndü. Bakalım kadroya bir hemen. Kadro raporu diyelim bir. Hmm, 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 hmm. Sakat var. Aslında forvet adam alsak çok tatlı olur da oyuncu pozisyonu değil de bir yaş durumuna bakalım. yirmi bir yaş altında iyi oyuncu var mı? Hmm, bunlar pahalı. O zaman şöyle yapalım. yirmi bir yaş altı değil, hepsi diyelim. Kontrat durumu serbest diyelim bir. Abi otuz yedi yaş ne lan? Şüş be oğlum. Çok yaşlılar ya arkadaşlar. Devre arasında kimseyi bulamıyorsunuz. İyi adam çıkmıyor yani. O yüzden fazla transfer yapmıyorum devre arasında ben. Size de tavsiyemdir. Fazla transfer yapmayın devre arasında. iki iki güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. kırk bir puandayız. kırk puandan Akbre de var. kırk altı puan. İkinci sıradaki hemen direkt çıkıyor arkadaşlar. İlk iki çıkıyor burada. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Şu ilk iki direkt, e, lig atlıyor. O yüzden ikinci sıraya yerleşirsek çok tatlı olur bizim için. Bu arada altı maçtır yenilmeme serisini yakaladık tekrardan. Let's go hocam. Hızlı bir şekilde, evet. Onayla. Tabii ki tatmin edici olacaksın. Yani başkan da sıyırmış. Başkan da sıyırmış. Çok iyiyiz oğlum. Tabii ki tatmin ol ya hocam, bir zahmet. Bu niye tam ekran olmuyor ya? Böyle bir yarım var sanki. Şu, a, şunlar niye siyah? Sağ sollar niye siyah arkadaşlar ya? Bak buraya girince kayboluyor. Neyse. Kafama takmayacağım. Çok güzelsiniz be. Çok güzel form yakaladık ya. kırk dört puandayız. Abi ikinci ne olur yenil, kırk altı puanda kal be. kırk dokuz yazma artık orada, bir yenil lan. Lan yine yendi ya. Yine kırk dokuz puanda. Vallahi billahi yine yenildi. Genç oyuncu önerisi. Ulan o nasıl bir oyuncu? elli ikilik. İşimiz olmaz. Şu ikinci yenme bize bile gelse de biz yensek bari onu.
Ah, berabere kaldık. Kötü oldu bu. Puan kaybına tahammül yok şu an. kırk beş, kırk üç, kırk bir. Yani playoff'lar büyük ihtimal gidiyor. Ama ikinci olup direkt de çıkabilirdik ya. Ligde kalacağız ya, sıkıntı yok. Bence ikinci olmayalım. Ligde kalalım, az önce söylediğim gibi. Ligde kalırsam çok iyi olacak. Ve zaten lig sonuna göre ben bütçe vereceğim. Bütçe vereceğim için de önümüzdeki sezon bana daha iyi para verecekler arkadaşlar. Ee, şu an elli sekiz bin altınım var. Bir on yirmi K ile bir bir milyonluk bütçe vereceğim kulübe. O bütçeye de e, gerçi çok da para harcamadım. Aslında ligin kulübün ihtiyacı da yok. Ya ne yapıyorsunuz? Yuh be kardeşim. Kim lan bu köpek? Ayı oğlu ayı. Dörtten attı ya adam. Sevinsem mi üzülsem bilemedim yani. Neyse, let's go. Reddet. Onayla. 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 İyi. Bir tanesinin sakatlığı bitti ve transfer dönemi de kapandı. Bizim o topçunun sakatlığı bitti arkadaşlar. Gelecek şimdi. Ya hiç kimse bir yere gidemez hocam. Hiç kimse bir yere gidemez. Gidemezsiniz abi. Devam edelim. Let's go. Gidemezsiniz abicim kimse. Ben sizi yerden mi buldum? Onaylıyorum abi kontratını. Hadi hocam be. Hadi bir son şöyle üç dört maç arka arkaya kazansam. Tamam ya. Okey, ligden çıkamadık. Güzel. Olsun olsun, sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Üzülmüyorum. Playoff'lar oynaya zaten e, kurulum bize istediği playoff'larda arkadaşlar. Playoff'lar oyn- Yalnız taraftara çok kafam takıldı. Niye güveni yok bana hala yani taraftarın? Oğlum kulüp iyi yerde. Vallahi kulüp iyi yerde ya. Daha ne kadar nasıl getirtebilirdik yani? Let's go. Ya sen de bir işine bak. Aa, son üç maçtır mağlup olmamız sıkıntı olmaya başladı yalnız ha, yeter. Playoff'lar dedik, playoff'lardan düşeceğiz ya. Son üç maçta yeniliyorum. Vallahi hiçbir hoca izin yok gençler. Hiçbir hoca izin yok. Kimse gidemez. Hadi artık. Kaç maç kaldı bu arada arkadaşlar? iki, dört, altı maç mı kaldı? yirmi altıncı hafta, otuz dört hafta var daha ya. Telstar. Let's go. Gel bakayım Telstar sen de.
Yendim. Yeneceğim, yeneceğim sizi. Yendim, yendim. üç bir. Güzel. Güzel. Heh. Dördüncülüğe oturduk yine. kırk sekiz puan. Okey. Tamer bunu beğendi. Arkadaşlar unutmadan paraya basalım biz ya kulübe. Bu sezon. Mali durum arttır diyelim. bir milyon nerede? Şu. yirmi beş bin. Evet abi ver onu bize. Ücret sınırı, ücret sınırı, ücret sınırı. Evet abi güzel. Kulübün de bir gözüne girelim. Parayı getirdik kulüp arkadaşlar. bir nokta sekiz milyon. Banka borcumuz azaldı. Çok güzel oldu bu. Bu yatırım fonlarınız çok önemli bu arada, bilginiz olsun. Bu sene yapmazsanız seneye size maaş bütçesi falan vermez kulüp. O yüzden o yatırım fonlarını yapın ki seneye maaş bütçesi alabilin arkadaşlar. Unutmayın bak. Lig bitmeden yatırım fonlarını mutlaka yapın paranız varsa. Devam hocam. Lige bir bakalım puan durumuna ya şu maçtan sonra. Ver maçı da. Bu maçtan sonra bir puan durumuna bakalım, bir inceleyelim. Tak. Helal lan size dört iki. Güzel hocam. Dördüncü sıradayız. elli bir puandayız. Nakbre de üstümüzde. Nakbre de elli üç puana çıktı arkadaşlar. E, biz elli bir puandayız. F C Oz elli, kırk dokuz. E, kritik hamleler hala. E, playoff'a kalabiliriz de kalmayabiliriz. İkinci bile olma ihtimalimiz var hala. Şansımız devam ediyor. İkinci bile olabiliriz arkadaşlar ama tabii ki de çok zor ihtimal. E, her maçı yeneceğiz. Diğer ikinci sıradaki adamla da her maçını neredeyse kaybetmesi gerekecek. Biraz zor olacak ama e, amacımız yine de playoff'larda ilk sene bu e, başarı bile iyidir C S D'de. Ciddi anlamda söylüyorum size bunu. Tamam, devam et hocam. Hızlı bir şekilde gittim. Seri yaptım ligi. Keyif alın diye ama bakalım. Devam ki. Devam hocam, devam. Genç Akademi. Çok güzel. Saha bitti. Hemen tesislere gidiyoruz arkadaşlar. Paramız var. Kulübe zaten para verdik ya. Hemen gidiyoruz. Antrenman sahasını bir tık daha geliştiriyoruz. Okeydir. Bu da güzel. Bunlar güzel hamleler tabii ki de. Tok. Tak. Kimle oynuyorum hocam? Maastricht. Okey. Gel bakayım hocam, sana bir çakalım. Derken derken iki sıfır. Hadi bakayım. Hadi işine oğlum. Hadi işine oğlum. elli dört puan, elli altı puan, altmış bir puan. Çekişmeli. Lig çok çekişmeli. Son dört hafta bu arada arkadaşlar. Son dört haftada her şey olabilir. Playoff'lara bile katılamayabiliriz.
Ya da katılabiliriz. Ya da ikinci de olabiliriz. Valla son dört haftada her şey olabilir şu an. Bu maç çok kritik. Bu maçı almam gerekiyor. Şart. Beraberlik. Beraberlik. Bakalım abi. elli beş puanda olan biz miyiz? Evet abi tamam. Playoff'lar garantiledik ya. Bu, bu saatten sonra vermeyiz diye düşünüyorum. Playoff'ları. Verirsem de yani hayvan eti yemiş olurum. Lütfen playoff'ları vermeyelim artık. Lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Hadi oğlum. Gelsin bir galibiyet. Gelsin bir galibiyet be. Gelsin be. Pipon ne yaptın kral? dört tane atmazsın be kral. dört sıfır. Let's go. elli sekiz, elli sekiz, elli bir. Playoff'lar garantiledik arkadaşlar playoff'ları. iki hafta kaldı maçın bitmesine, ha, ligin bitmesine. elli bir puanda yedinci sıradakiler. Biz elli sekiz puandayız. Ee, altmış bir altmış dört. <laughs> İkinci sıradaki adamın hepsini kaybetmesi lazım. İkinci olamadık ya. Yok yok, ikinci olamayız arkadaşlar artık. Ama playoff'ları garantiledik. İlk altıya girdik. İstediğimiz başarıyı elde ettik arkadaşlar. İstediğimiz başarıyı elde ettik. Bu iki maçı da kaybetsem de playoff'larda yer alacağım. Bilginiz olsun. Performansa övüyorum hocam. Gayet senden memnunuk bu sene. Hiç sıkıntı yok. Seneye bir daha bizdesin umarım. Ben sana kontrat isteği stoper kaç yaşında? yirmi yaşında kabul ediyorum hocam onu. Oylamanı alıyoruz. Devam et hocam. F C Anton'u iki bir yenelim. İşimize bakalım. Evet abi iki bir yazıyor orada. üç bir. Başaramadık. Olsun. Ben amacıma ulaştım abi. Playoff verin playoff. Umurumda olmaz bu saatten sonra. Ben amacıma ulaştım kral. Playoff'lar tertemiz. Çıksam da olur, çıkmasam da olur. Niye biliyor musun? Hayvan gibi kasarım. Para kastım çünkü şu an. Deli gibi. Çok güzel oyuncular alırım. Bir sene daha kasarım burada. Seneye tertemiz üst lige çıkarım. Keyfime bakarım arkadaşlar. bir sıfırda buraya aldık. Hop. Dördüncü sırada ligi tamamladık arkadaşlar. Gayet temiz. Bitmedi mi lan daha? Aa, iki maç daha var. Ne bu? Nak, bir kupa maçı galiba. Yo, niye iki tane nak? Aa, playoff'lar. Allah kahretsin. Ve playoff'larda Nakbre'de eşleşmem. Abi şaka gibi. Bak. Görüyorsunuz değil mi orayı? İki maç var Nakbrede'yle arkadaşlar. Playoff'larda ezili rakiple eşleştik. Ama bunun tadını şu an burada bırakamam. Yani burada devam edemem. Yarım saatlik video olmuş. Like atmayı unutmayın C S D'ciler bakın. Lütfen. Kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. İzliyorsan lütfen like at. Tamam. Bir sonraki videoda görüşürüz. Playoff'lar çok önemli çünkü. Ee, bir sonraki videoya heyecana girmek istiyorum. Şu an burada o heyecanı bitirmek istemiyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Bay bay.